Yine gece, yine ben sensiz yalnızım, çok yalnızım. Seni düşünür, seni düşünür hep ağlarım, ben ağlarım. Belli ki hala seni ister benim canım, olmasan da yanı başımda. Belli ki hala seni ister benim canım, olmasan da yanı başımda. Güller sen kokar hep gurbet ellerde ve sensizliğin kahrı seven kalbimde. Güller sen kokar hep gurbet ellerde ve sensizliğin kahrı seven kalbimde. Görmek ister seni canım, öpmek ister seni, sarmak ister seni canım. Görmek ister seni canım, öpmek ister seni, sarmak ister seni. Canım.